Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Türkiye Tek Yürek e, canlı yayında olan bu akşamki e, programdan Alp Navruz'un e, görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. E, diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.